Felsefe tarihinde bazı dönemler vardır ki düşüncenin yönü değişir. Sanki insan zihni yeni bir dil öğrenmeye başlar. Patristik dönemde işte böyle bir dönemdir. Antik dünyanın sonuna gelinirken Roma İmparatorluğu'nun taş yolları artık yalnızca askerleri ve tüccarları değil, yeni bir inancı da taşıyordu: Hristiyanlık. Fakat bu yeni inanç aynı zamanda bir meydan okumaydı. Bir yanda Yunan felsefesinin mirası, öte yanda yeni bir dünya görüşü vardı. Tam da bu gerilim içinde Batı düşüncesinin yeni biçimi doğdu: Patristik felsefe. Patres, yani kilise babaları olarak adlandırılan bu dönemin düşünürleri yalnızca teolog değil, aynı zamanda filozoflardı. Onların görevi yeni Hristiyan inancını hem pagan dünyasının eleştirilerine karşı savunmak hem de mantıksal analiz kullanarak inancı daha iyi anlamaya çalışmaktı. Bu bir çeviri faaliyetiydi ama kelimelerden çok düşünce biçimlerinin çevirisiydi. Roma İmparatorluğu'nun etkinliği zayıflarken düşüncenin etkisi gelişiyordu. Tanrılar susmuş ama Tanrı inancı daha önce Roma dünyasında işitilmemiş bir derinliğe kavuşmuştu. İşte bu ortamda filozoflar yalnızca ne düşünmeliyiz diye sormadılar. Daha derin bir sorunun peşine düştüler. İnsana bahşedilen aklı nasıl kullanabiliriz? Bu sorular ilk Hristiyan filozofları iki yönlü bir mücadeleye itti. Bir tarafta pagan filozofların eleştirileri, diğer tarafta ise inancı savunanlar vardı. Patristik düşünür bu iki uç arasında köprü kurmaya çalışan bir figürdü. Onun işi ne sadece inanmak ne de sadece bilmekti. Bu ikisini birlikte düşündürmekti. Çünkü onun için akıl ve inanç zaten aynı gerçeğin iki parçasıydı. Kısacası patristik dönem yalnızca teolojik bir geçiş dönemi değil, insan zihninin kendini yeniden tanımladığı bir çağ idi. İşte tam da bu noktada felsefe tarihinde üç önemli düşünür öne çıktı: Tertullianus, Justin Martyr ve Origenes. Milattan sonra 155-220 yılları arasında yaşamış olan Tertullianus, Kuzey Afrikalı bir rahipti. Retorik eğitimi almıştı. Yani sistemli konuşurdu ve argüman geliştirmeye yatkın bir zekaya sahipti.
Yunan felsefesinin akıl anlayışı ona göre Hristiyan inancını anlamakta yetersizdi. Yanlış anlaşılmasın, Tertullianus aklı reddetmiyordu. Yine de aklın Tanrı'nın bütün planını ölçmeye kalktığında kendi sınırını aşacağını söylüyordu. Aslında bunu söylerken de Aristoteles mantığının sillogismos yani mantıksal kıyaslama prensiplerinden faydalanıyordu. İnsan zihni de Tanrı tarafından yaratılmıştı ve kendi yaratıcısından daha düşük kapasiteli olması da mantıksal kıyasla varılabilir bir sonuçtu. Bu sebeple insan aklının her şeyi anlayabileceği düşüncesi bir çelişkiye sebep oluyordu. İşte Tertullianus bunu reddediyordu. Bu tavrında biraz daha keskin bir tutum izleyen düşünür, genel olarak sınırlı insan aklının ne kadar ciddiye alınması gerektiği konusunda ketum bir duruş sergiledi. Onun bu tutumu sonraki yüzyıllarda sürecek olan büyük bir tartışmanın da başlangıcı olacaktı. İnanç akıldan üstün müdür? Yoksa akıl inanç için bir araç mıdır? Bu tartışmanın bir ucunda Tertullianus gibi aklın limitlerinin çok keskin olduğunu savunanlar vardı. Öbür ucunda ise aklın inancı derinleştirebileceğini ve zaten inançla aynı tarafta olduğunu düşünenler. Bu ikinci kanadın en parlak isimlerinden biri milattan sonra 185-254 yıllarında yaşayan Origenes oldu. O Helenistik kültürün bir çocuğuydu ve Platon'un düşüncelerine derinden aşinaydı. Ona göre akıl Tanrı'nın armağanıydı ve doğru kullanıldığında inancı daha iyi anlamamızı sağlardı. Zaten inanç da insanlara düşünmeyi yasaklamıyordu. Tam tersi, insanı dünyanın ve evrenin sistemini daha iyi anlayıp yaratıcısını daha iyi tanımaya davet ediyordu. Origenes'in belki de en çarpıcı yanı Hristiyanlık inancıyla rasyonel Yunan felsefesi arasında çok net bir köprü kurmaya çalışan ilk filozoflardan biri olmasıdır. Ona göre inancın konuları çok derindir ve insan aklı da bu konuları anlamaya doğru süregelen bir yolculuktadır. Bu yolculuk asla tamamlanmaz. Ama her adım insanın kendi aklını daha iyi tanımasını sağlar. Bu anlayış yüzyıllar sonra hem Augustinus'ta hem de Skolastiklerde yankılanacaktı. Bu arada Justin Martyr'i anmadan geçmek olmaz. O, Hristiyan felsefesini Platoncu gelenek üzerinden yorumlayan ilk düşünürlerden biriydi. İnancı akılla çatışan değil, aklın yöneldiği en yüksek hakikat olarak gördü. Logos kavramını, yani kendi yorumuyla ilahi aklı merkeze alarak inancın akıl yoluyla daha iyi anlaşılabileceğini savundu. Bu yüzden Justin hem bir apologet yani savunucu hem de bir köprü kurucuydu. Böylece yavaş yavaş yeni bir düşünme biçimi oluştu. Bu noktadan sonra düşünce hem daha içsel bir yön aldı hem de daha sistematik hale geldi. Çünkü Batı felsefesi artık yalnızca dış dünyanın yorumlanmasıyla değil, insanın iç dünyasını daha iyi anlama çabasıyla da ilgilenmeye başladı. Ve işte bu dönüşüm üçüncü büyük dönemin kapılarını araladı.
Tertullianus ve Origenes'le başlayan çalışmalar Batı düşüncesinin yeni yönünü belirlemişti. Zihin inanca ulaşmak için hangi yoldan gitmeliydi? Akıl ve inanç arasında bir çelişki mi yoksa bir uyum mu vardı? İşte bu soruların ortasında 4. ve 5. yüzyıllarda bir figür belirdi. Hem filozof, hem teolog, hem de ruhsal bir yolcuydu. Bu büyük düşünürün adı Augustinus'tu. Onun fikirlerinden daha önce yayınladığımız bir videomuzda bahsetmiştik. Ancak burada da özet geçmekte fayda var. Milattan sonra 354-430 yılları arasında yaşayan Augustinus, Kuzey Afrika'nın küçük bir kentinde doğduğunda Roma İmparatorluğu artık eski etkinliğini kaybetmekteydi. Augustinus'un hayatı tam da bu mücadelenin hikayesidir. Maniheist inancın, Neoplatonculuğun yollarından geçerek sonunda Hristiyanlığa döndü. Ama onun için inanç öylece durmak değil, anlamayı öğrenmekti. Ünlü ifadesiyle anlamak için inanıyorum, inanmak için anlıyorum diyordu. Bu cümle patristik felsefenin özünü tek başına taşıyacak kadar etkiliydi. Augustinus insan zihninin inanca ulaşma biçimini içsel bir deneyim olarak ele aldı. Platon'un gerçek gözle değil, akılla kavranır öğretisini ruhun yaratıcısıyla ilişkisinde yeniden yorumladı. Augustinus'un düşüncesinde bilgi sadece aklın kendi yetisiyle değil, inancın aydınlatıcı ışığıyla mümkündü. Bu aslında hem felsefi hem de mistik bir ilkedir. İnsan aklı bu ışığı kabul ettiği ölçüde inanca yaklaşır. Dolayısıyla inanç aklın sonu değil, başlangıcıdır ve bu düşünce Batı felsefesinin sonraki 1000 yıllık yönünü belirleyecektir. Çünkü Augustinus inancı anlamaya çalışan her aklın aynı zamanda kendini anlamaya çalıştığını söylediğinde felsefeyi yalnızca evrenle değil, insan düşüncesinin derinliğiyle de ilgilenen bir disiplin haline getirmişti. Onun bıraktığı miras patristik düşüncenin doruk noktasıdır. Akıl artık inançtan uzak değildi. Aslında hiçbir zamanda olmamıştı. Ona göre inanç, aklın ışığında parlayan en yüce gerçekti. Bu anlayış hem antik dünyanın felsefesine bir veda hem de ortaçağ düşüncesine bir doğuştu. Ve bu doğuşun yankısı bir sonraki yüzyılda skolastik felsefenin temelini oluşturacaktı. Augustinus'la birlikte patristik düşünce bir zirveye ulaşmıştı. Ama zirveler aynı zamanda yeni yollarında başlangıcıydı. Onun açtığı hat, Batı felsefesini artık yalnızca yüzeysel bir arayış olmaktan çıkarıp sistemli bir düşünme biçimi haline getirdi. Kilise babalarının eserleri yeni bir entelektüel dünyanın temellerini oluşturdu ve yavaş yavaş o eserlerin sayfalarından skolastik felsefenin ilk sesleri duyulmaya başladı.
Skolastik düşünce temelde patristik felsefenin mirasını devraldı. Aklın zaten inançla çelişmediğini, daha iyi inanabilmesi ve evrendeki düzeni anlayabilmesi için insana verilen bir armağan olduğunu söylüyordu. Aradaki fark şuydu: Patristik felsefe, felsefeyi inanca yaklaştırmıştı. Skolastik felsefe ise bu ilişkiyi metotlaştırmıştı. Teoloji aklın diliyle konuşabilir düşüncesi Augustinus'tan Aquinas'a giden zihinsel hattı oluşturdu. Bu süreçte Boethius geçişin en önemli köprü taşlarından biri oldu. Roma'nın çöküş döneminde M.Ö. 480-524 yılları arasında yaşayan Boethius, antik felsefeyi Hristiyan düşüncesine çeviren son büyük figürdü. Felsefenin Tesellisi adlı eseri, kader, iyilik, bilgi ve ilahi düzen konularında antik bilgelikle Hristiyan inancı arasında incelikli bir denge kurdu. Bu fikirler ilerleyen yüzyıllarda Thomas Aquinas gibi düşünürlere ulaştığında artık tam anlamıyla sistemleşecekti. Fakat temeli çok önceden patristik dönemde atılmıştı. Patristik dönemin Batı felsefesine kazandırdığı en büyük miras işte belki de buydu. Aklı inanca yaklaşmanın bir aracı haline getirmek. Bu sayede Batı düşüncesi sadece düşünsel değil, bilimsel ve etik alanlarda da rasyonel temellere sahip bir kültür inşa edebildi. Çünkü düşüncenin köklerinde hep o eski sorular vardı. İnanç neyi aydınlatır? Akıl neyi gösterir? Ve ikisi birlikte olduğunda insan gerçeği nasıl kavrar? Bu sorular günümüzde bile modern felsefenin derin yapısında yankılanır. Leibniz'in metodolojisi, Anselmus'un ontolojik kanıtı, Aquinas'ın sistematiği. Hepsi bir bakıma patristik mirasın yankılarıdır. Ve belki de bu nedenle patristik dönem yalnızca geçmişte kalmış bir çağ değildir. O dönem bugün bile Batı düşüncesinin iç ritminde atmaya devam eden kalbin ta kendisidir.